Hmm, mutfağa gideyim. Dolabı açayım bakayım ne varmış. Aa, hmm, ne yapsam? Şu elmayı alayım. Yıkamak üzere koyayım. Başka? Bir de şuradan asitli içecek. İçecek alayım kardeşim uyan. Nasıl olsa yarım kalanlarımı yerler. Tamam. İçeceğimi de alayım. Şuraya oturayım en iyisi, bunları koydum. Oturayım. Heh, oturdum. Yiyeyim şimdi. Lama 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 lama. Lama lama lama. Lama lama. Bitti. İçeceğimi de içeyim. Lık lık lık. Bunu da çöpe atayım. Ya. Kardeşim uyanmadı. Bari gideyim. Ters dönmüşüm. Kardeşim uyanmamış. Şapkamı takayım. Bu şapka bana olmuyor ama. Neyse. Olduğu kadar artık. Dışarı çıkayım. Bunlar nasıl olsa kendi yemeklerini yaparlar. Aa, ne kalabalıkmış. Ah. Ah. Eve gidince. Oh ya, ya eve geldi. Şapkayı çıkartayım. Ama hala uyanmış. Uyanın kızlar. Uyanın. Uyanın dedim size. Uyanın, uyanın, uyan. Uyanır mısın Maşa? Kimse uyanmıyor. Neyse ben birazcık ödev çalışayım. Hmm, ne oldu? Ne oldu kızlar? Uyandım ben. Yemek yok mu? Tamam, kendin yapacaksan yap ya. Beni uğraştırma boşu boşuna. Hmm, sinirlendirdin beni. Ben işe gidiyorum. Şapkamı takayım. Zaten bana olmuyor. Yeni bir şapka almam lazım. Tamam.
Öf, kardeşimin S M S'i gelmişti. O uyanmadı. İnşallah. Çünkü ben kendim pizza yemek istiyorum. Annem de izin vermez şimdi. O yüzden on hep diyor. İnşallah uyanmaz. Alo, pizza alabileyim. Aman telefonum nerede ya? Hmm. Hmm, buldum. Alo, pizza alabilir miyim? Birazcık zile basmazsanız sevinirim. Kapıyı azıcık tıklatırsanız sevinirim. Tamam. Telefonumu hemen masanın üstüne bırakayım. Çıkırt. Merhaba, pizzanız buyurun. Tamam, teşekkür ederim. Pizzam yaşasın geldi. Şurada güzel oturup bunu hamlayayım ama önce içecek alayım. İçecek keşke inşallah vardır. Buldum. Sadece tuz kaldı. İçeceğim daha yarısı duruyor. Bunu dolaba koyayım. Ablam yarın belki sabah kahvaltısında içer. Pizzayı da şöyle saklayayım da sonra karnım acıkınca yerim, azıcık kaldım. Ne yapayım? Ben de dışarı çıksam ama kızlara bakamam. Ay olsun. Azıcık çıkayım yani. Ay bu nerede? Etek de atmış yere. Ay bu nerede acaba? Nereye gitti bu kız? Orada pizzamı gördüm. Ben siz pizza sipariş etmiş. Kardeş inşallah yemiştir. Gelince bir sorayım. Bu pizza nedir ya fu? Kim sever pizzayı? Hemen ben bunu çöpe atayım. Ben görmeyeyim diye yapmış. Git bir şey. Sağlıksız zaten. Niye alıyorsan? Şşt, uyan kızım, hadi uyan. Tamam anne, okula geç kalacaksın. Tamam anne dedim ya. Anne pizza canım. Tamam. Ablam yarım kalan pizzasını yiyebilirsin ama yarım kalmış zaten.
Hayatımda ilk defa pizza yedim. Rüyamda pizza gördüm. Sulu suluydu, hamburgere benziyordu. Hamburger de yetmiyor. Bu sefer çok canım istedi diye yedirttirdim. Hamburgere benziyordu. Benzemiyormuş maalesef. Hemen okuluma gideyim. İnşallah kızım sınavdan yüz alırsın. İnşallah anneciğim. İnşallah yüz alsın ya Rabbim. Oturayım bari. Oh! Birazcık şuralardan bir şeyler alacağım. Gıç. Aman. Kızımın telefonu burada. Hmm, onlar gitmişken ben de birazcık pizza sipariş edeyim. Benim de canım çekti yahu. Alo pizzacı mı? Ben de pizza alabilir miyim? Bir tane kızım aramış da benim de canım çekti. Kalmış, onu da öbür kızıma verdim. Tamam, hemen getiriyor musunuz? Tamam. Hemen sipariş olsun. Ama kızımı bir arayacağım ona göre. Tamam mı? Tamam. Görüşürüz. Hmm, arayayım kızımı. Kızım. Aa, geç gelebilirsen senin kadar erken arkadaşın kız arkadaşına takıl. Tamam mı? Tamam anneciğim, ben gece üçe kadar gelmeyeceğim, evet. Tamam kızım. Üçe kadar mı? Bu ne ya? Ben o pizzalarımı bitirdikten sonra ararım. Alo ben. Hmm, iki tane hamburger almamıştım. Bir de beş tane, aman on tane pizza alayım. Çünkü kızım saat üçe kadar burada, burada olmayacağı için ben yiyeceğim tek başıma. Hadi lütfen hızlı getirin, yapın. Ben size onun fazladan parasını veririm. Dedim. Hmm, ne yapayım? Oldukça yeter ya. Ben de bir yerlere gideyim. Kızım okuldan gelecek ama ben ne yapacağım? Kızıma çıkana kadar beklemem lazım. Tek başına da duramaz zaten evde ya. Ablasının gelmesini beklemem lazım benim. Ya da kızımı götürmem lazım. Hastaneye de gideceğim zaten bugün. Çok sinirliyim. Ben zaten benim işim şu an saat on bir. bire kadar biter kızım da saat ikide okulda çıkıyor, sabah ikide.
Tamam o zaman hemen gideyim. Bayağı bir iki saat vaktim var. Bir saatte arkadaş. Benim bir saatte doktorda olduğum işim. Doktor dedi ki bir saat olacak işlemimiz dedi. Tamam o zaman ben de gideyim. Ah, annem nerede? Kızım. Sen, ben sana istediğin kadar diyebilirsin dedim. Tamam anneciğim. Hadi bir evden sonra alacağım. İçeyim. Kulu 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 kulu. Tıkır tıkır tıkır. Tamam. Kızım ben sana suluğunu vereyim. Şöyle. Tarak suluğunu yeni almıştık. Buyur. Tamam anneciğim ben gidiyorum. Kızları unuttum ya. Git de gideyim ben. Ama ne kadar daha bir oldu ya. Doktora gideyim o zaman sadece. Yarın görüşürüz. Ama saat çok az kaldı. O yüzden yapabilirim. O yüzden gidip pizzalarımı yiyeyim. Gom gom pizza. Pizza. Buyurun. Teşekkür ederim. Buyurun parası. Oh mis gibi. Gam gam gam. Hamburgerim de mam mam. Ah, mam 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 ham mam mam ham ham ham. Bitti. Ah çöpe de atayım. De inşallah görmezler. Gam çıkartayım. Saat çok az oldu. O yüzden gidebilirim. Gideyim.